Ben burada mı bekleyeceğim?
Merhabalar. Bugün de bahçedeyiz.
Merhaba. Masamızı kurduk.
Evet. Masamızı kurduk. Üstünde neler var? Sulu boyamız, parmak boyamız ve hamurlarımız var.
Evet.
Fidan Deniz bize ne yapacak?
Ağız.
Sulu boyayla ve parmak boyasıyla karışık.
Bir de satar.
Evet, resimler yapacaksın.
Evet.
Evet, çatalla da yapacağız.
Evet.
Evet, başlayalım o zaman.
Tamam. Ağacı bak.
Yazel Eslem de hamurdan oynuyor. Yazel Eslem, sen ne yapacaksın?
Bunun içinde niye kalıp var ya?
Hamurla hangi etkinlikleri yapacaksın?
Bunun içinde niye kalıp?
Yusuf Asaf sen? Evet, Yusuf Asaf'ın merdanesi çok güzelmiş. Hamur açıyor. Aferin sana.
<laughs> O benim.
Evet, ablasının merdanesini almış. Evet, Fidan Deniz, önce ne yapıyorsun?
Evet. Ablacığım buraya koy, tamam mı? Önce ağacı yapıyorum.
Ağacın gövdesini kahverengi boyayla, evet, sulu boyayla yapıyoruz.
Evet.
Dallarını yapıyorsun. Evet, aferin sana. Burada da Azra'nın yaptığı parmak boyası etkinlikleri var. Azra şu an yanımızda yok, eve gitti.
Küstü demeyi.
Evet.
Evet. Gene küstü.
Küstü gitti.
Biz de burada tek başımıza yapıyoruz.
Evet, ne yapıyorsun?
Ağız.
Hem sulu boya hem parmak boyasını kullanacağız.
Yaprak. Evet.
Ağacın gövdesini, dallarını sulu boyayla yapıyoruz. Geri kalan kısmını neyle yapıyoruz? Parmak boyasıyla değil mi? Parmaklarımızı bastırarak.
Evet. Ağaçların buraya uzun olsun.
Evet.
Hı.
Bir tane daha aşağıya bir tane daha dal yapabilirsin ağacın dalını. Evet.
Buraya.
Aha. Bir tane daha uzat. Aferin. Yusuf Asaf.
Şimdi yapraklarını yapacağım.
Oyluş. Evet.
Yapraklarını yapıyorum.
Yapraklarını sulu boyayla mı yapıyorsun? Tamam.
Evet, öyle gel.
Yapraklarını. Evet, karışık yapabilirsin her yerine. Yapraklar çiz. Boya. Yazel ne yapıyor?
Sarma.
Bakayım. Yazel sarma yapmış. Aferin sana. Ellerine sağlık.
Bugün de bahçede yapıyoruz. Değişiklik olsun dedik.
Evet.
Kuş sesleri.
Tamam.
Ağaçlar yemyeşil, yapraklar açmış, çiçekler açmış.
Aa, bakın çok güzel.
Doğayla baş başayız. Evet, çok güzel oldu.
Şimdi de çiçek yapacağım.
Yusuf Asaf parmak boyasını aldı.
Şimdi sulu boya gerekiyor.
Ve şimdi parmak boyasıyla yapıyoruz.
Renkli yapacağım.
Hı hı. Üstüne. Ha, tamam.
Şimdi de çiçek.
Ne yapacaksın şimdi? Çiçek. Ağaçların üstüne çiçek doldurmadın ama. Hani parmak basıyorduk ya.
Aa,
Tamam, onu da birazdan yap.
of. Unuttum onu.
Yusuf Asaf, orada ne geziyorsun?
<laughs>
Hamur almaya mı çıktın oraya?
Göstermemişim. Hangi renk hamur?
Tamam, önce papatyanı bitir, çiçeğini bitir. Parmak basarak çiçek yapıyoruz değil mi?
Ben evet.
Parmak boyasıyla bakayım, aferin. Oraya bir tane daha bastır, bastır. Şöyle. Aferin, aferin. Aferin, aferin kızıma. Heh.
Çok güzel oldu.
Doldur orayı çiçek, çok güzel oldu.
Şundan ne alayım? Of, çok fazla oldu. Onu alayım mı?
Başka yap. Başka çiçekler de yap. İki tane daha yap aynısından. O köşeyi.
Tamam. Aa, bir şey unutmuşum. Dallarını.
Evet.
Dallarının yerine ben Isıya bir çiçek.
Evet.
Rüzgarda çiçekler de kopmuş.
Oğlum sen de mi yapıyorsun parmak boyasıyla?
Aa, ne yapıyor?
O zaman Yusuf'a bir kağıt verelim, buraya yapsın. Buraya yap oğlum.
Şimdi ağacın buralarını çiçek olacak.
Evet Yusuf Asaf, sen de kuş çizebilirsin. Kuşları çok seviyorsun ya.
Evet.
Kuş yap oraya. Aferin. Gökkuşağı da yapabilirsin. Yazel ne yapıyor? Hamurlardan hala sarma mı yapıyorsun? Kim yiyecek onları?
Ama başka bir şey yok.
Kim yiyecek?
Bunu bitirdikten sonra
Bize mi yapıyorsun? Bunu da Yazel yapmıştı değil mi buradakileri?
minnacık olacak orada. Şimdi minnacık olacak.
Aa, ağacın üstüne papatyaları mı çiziyorsun? Olur. Şöyle parmakla böyle bastırarak doldurabilirsin.
Böyle.
Hayır, her seferinde almana gerek yok ki parmak boyasını. Böyle bir şeyle 3-4 tane böyle bastırabilirsin.
Böyle.
Evet öyle. Aferin. Yusuf Asaf nereye?
Aa, kendime gitmiş galiba.
Oğlum gel. Yusuf Asaf. Yusuf Asaf da eve gitti galiba.
Aa, ne yapıyor orada?
Biz bize kaldık. Şöyle göstereyim.
Ben ne yapacağım? Ben de sarı.
Papatya yapıyorsun. Kelebek de yapabilirsin. Evet, çok güzel oldu. <laughs>
<laughs>
Evet, parmak boyası yaparken ne oluyor?
Şimdi
Çok mutlu oluyoruz galiba, değil mi Fidan Deniz?
eğlenceli.
Çok eğlenceli değil mi? Eğlenceli, sevimli hayvanlar da çizebilirsin. Arı çizebiliriz.
Arı.
Arı, kelebek,
Sarı nerede ya? Sarıdan yapıyorum.
çam ağacı, uğur böceği. Değil mi?
Böceği.
Bu boyayla yapabiliriz.
Bence.
Evet, ağacın üstünü doldur.
<laughs> Yusuf ne yapıyor orada?
Fidan Deniz, ağacın üstünü
Tamam. Öldürürüm.
boyayla parmak. Evet. Bastırıyoruz. Evet, evet, hızlı hızlı. Hızlıca. Papatya mı yapıyorsun?
Yusuf hamur vererek biliyorsun. Ama çok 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 çok.
Evet, ağacın üstünü dolduruyoruz. Evet, evet, her yerine.
Tamam.
Her yerine. Hızlıca. Hem buradan çocuklara göstermiş oluyorsunuz, değil mi? Nasıl yapıldığını.
Evet.
El baskısı da yapabiliriz bu boyayla. El boyası ve parmak boyası ikisi de aynı hemen hemen.
Evet. Evet. Aa, Yusuf Hasan su dökeceğim.
Yusuf Asaf gene iş başında. Ablalarını rahat bırakmıyor. Yusuf Asaf. Diğer abla nerede?
Küstü.
Ela nerede? Onu çağır gel hadi.
Küstü.
Azra Ela'yı çağır bize. Koşarak gitme. Yavaş yavaş. Hayır, yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yusuf Asaf gitti. Herhalde evet, papatya dolduruyorsun burayı.
Evet.
Çok hoşuna gitti.
<laughs> Evet. Başka bir şey yapacağım. Ne yapsam? Gelmedi diyor Yusuf.
Gelmemiş mi? Uyudu mu? Yusuf Asaf.
Duydu ama gelmeyeceğim dedi.
Gel sen de yap bakayım. Ne yapıyor Azra? Yusuf Asaf buraya bak.
Küsmüş diyor.
Sonra onun yönünü alırız. Bakayım. Evet, çok güzel bir etkinlik oldu. Papatyalarla doldurdu Fidan Deniz.
Hı.
Ağaç da yaptı. Şimdi başka sayfaya geçelim. Çatal var orada.
Bu kurusun mu ya?
Çatalla çiçek yapabiliriz. Çatal baskısıyla.
Hı. Evet.
Evet.
Burada satanımız var.
Defteri tamamen aç sen. Katlama öyle. Tamamen aç. Bu bir tarafta kurumuş olur zaten.
Bu artık defterim nerede?
Kapak kısmından aç. Evet, aferin öyle. Boyalara dikkat et.
Bak. Ay, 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 ay.
Tamam, bir şey olmaz.
Ay.
Aç onu. Defterin altında bir tane boya kaldı galiba. Döküldü mü?
Yok.
Yok mu? Ha, tamam.
Hoppa. Şimdi burası biraz oldu ama satar.
Evet, şimdi ne yapacaksın? Boş şey tarafa yap sen de.
Kırmızı. Tamam.
Küçük çatal nerede? Evet. Arka tarafını batırıyoruz. Ona fırçayla bir gövde yapabilirsin önce.
Mavi.
Lale yapacağız ya.
Lale.
Onu bastırınca laleye benziyor ya.
Hı.
Önce fırçayla gövdesini yapıyorduk. Değil mi? Kahverengi boyayla. Bakayım oldu mu? Altını da tepsiye koyalım mı biraz?
Koyak.
Yeşille mi yapacaksın?
Hı hı.
Bir tane tepsimiz var. Az koy. Bakayım arkasına. Alt tarafına. Çatalın arkası. Tamamen boya oldu mu? Bakayım. Şu kısım. Alt tarafı. Bakayım. Buraya kadar. Evet, biraz yukarıya bastır. Evet. Evet. Alt tarafını da evet öyle. Heh, aferin. Yanına bir tane daha yap. Evet. Kaldır. Bir tane daha. Olur mu? Boya kaldıysa hayır, ona değil. Yan tarafına evet bir tane daha bastır.
Tamam. Çok güzel olur.
Heh.
E'yi E'yi.
Ona bir daha yap. Boya al biraz. Çok fazla alıyorsun ama.
E'yi.
Üstüne.
Tamam, şimdi E'yi yapalım.
Evet, şimdi onun gövdesini yap.
E burada.
Sulu boyayla. Bir tane daha bastır. Evet.
Tamam.
Aferin. Tamam. Şimdi fırçan nerede? Sulu boyanın fırçası.
Burada.
Evet, kahverengi. Onun suyunu al biraz. Hayır, onun değil. Fırçadaki fazla suyu al.
Tamam. E'yi alalım.
Böyle şey yap. Heh.
Bastıralım.
Aferin. Şimdi kahverengi boyamız nerede?
Burada.
Evet. Heh.
Oldu.
Çok uzun yaptın ama neyse.
Şimdi yoralım.
Evet.
Şunu alayım.
Bir kere daha boya al.
Tamam, şimdi bastıralım.
Heh. Evet, bunu da çatalla çiçek oluşturduk. Neye benzedi? Şöyle göstereyim. Laleye benzedi değil mi? Evet, çatalı parmak boyasına batırdık. Şöyle çatal baskısı. Çiçek oldu. Çok güzel oldu. Başka?
Başka.
Parmak basarak bir çiçek daha yapıyorduk.
Şimdi bunu yoralım başka. Parmak basarak.
Evet. Bir tane daha yapabilirsin çatalla.
Çatallar yok. Şimdi bunu alalım. Bastıralım.
Tırtıl yapabilirsin.
Evet.
Fırça nerede?
Masamız burada.
Sen devam et yapmaya. Tırtıl yapıyorsun değil mi? Evet, iç içe bastırıyorsun.
Ama çok iyi oldu.
Fazla mesafe olmayacak.
Şimdi bunu bırakalım, başka yapalım. Tamam. Şimdi bunu bastıralım.
Şöyle bir şey. Bakayım. Evet. Kelebek de yapabilirsin. Onun ayaklarını da yap.
Ayağını da yapayım.
Fırçayla yapabilirdin.
Tamam. Fırçamız neredeydi?
Azra'cığım sen de gel. Evet, parmak boyası etkinliği yapıyoruz.
Ay, yanlış yaptım.
Farklı resimler yapabiliriz. Hayvanlar. Evet.
Tamam.
Tırtıl yapıyor bizim kız.
Yoralım bunu.
Yazel ne yapıyor? Aa, o ismini mi yazıyorsun? Kalıplardan. Evet, harf kalıplarını kullanmış. Annenin ismini ne yazıyorsun?
Annemin ismini yazıyorum.
Annenin ismi ne?
Annemin ismi işte.
Annenin adı ne? Bilmiyorsun. Nasıl yazıyorsun?
Dilan Cufa.
Dilan.
Dilan Cufa.
Buraya bak. Buraya bak.
Annemin ismi Dilan Cufa.
Buraya bak. Aferin. Evet. O zaman D harfi nerede? D harfi.
Kendi ismini yazmayı biliyor musun?
Ay şaşırıyorum ya.
Kelebek de yap bebeğim.
Kelebek. Bunu yapacağım.
Burası bayağı atölyeye dönmüş. Şöyle resimleri gösterelim. Azra'nın yaptıkları, Yazer'in yaptıkları.
Ay karamı yapacak.
Şöyle. Şunu ben yapmıştım. Bunlar da Fidan Deniz'in yaptıkları. Ne arıyorsun?
Hangi renk? Heh.
Azra hoş geldin.
Kullanıyorum.
Ne getirdin?
Ben böyle E harfi, E harfi, E harfi, kelebek.
Ne yapacaksın?
E harfi, E harfi.
Tamam. Evet, sulu boyayı ve parmak boyasını bir arada kullanıyor Fidan Deniz. İsmini de yazabilirsin.
Tamam. Biraz sonra yazarım.
Kelebeği yaptıktan sonra.
Babamın ismini de yazacağım. <laughs> Ben de annemin ismini yapacağım.
Olur. Tamam, sen de yap. Sen hamurlardan yapıyorsun zaten.
Kelebeğim hazır. Şimdi adımı anası babamınkini.
Ne kaldı? Kelebek yaptık, tırtıl. Çatalla çiçek yaptık. Ve parmak basarak çiçek yapabilirsin.
Adımı benzemiş.
Çam ağacı. Evde yapabiliriz. Ev resmi.
Evet. Ben ne yapacaktım? Adımı yazacağım. Şimdi ben kendi adımı Pamela yazacağım.
Ela'cığım sen ne yapacaksın hamurdan? <laughs> Ela. Bitti mi parmak boyasıyla
Bitti.
işimiz?
Bitti.
İ ile F'yi birleştirdin galiba. Evet.
Tamam. Şimdi bunu. Şimdi annemin A'sı. <laughs>
Fidan, Deniz. Hepsini yazmayı biliyor musun?
Biliyorum ama yer kalmadı.
N harfi?
Tamam.
Aferin.
Biraz daha parmalıyım.
Tamam, öbür ismini de yazayım şu boş yere.
Evet, boya yaparak çocuklar eğlenceli vakit geçirmiş oluyor.
Ne ilk başı?
Sıkılmamış oluyorlar. Aslında sıkılmak neydi Fidan Deniz? Kötü bir şey değil, değil mi? Bazen <laughs> işe yarıyor can sıkıntısı. İyi bir şey aslında. Ne yapıyordu can sıkıntısı? Merak duygumuzu geliştiriyor, değil mi? Bir anda aklımıza fikirler geliyor, değil mi? Üretkenliğe teşvik ediyor bizi. Değil mi Fidan Deniz?
Evet.
Mesela bazen çok sıkılıyorum diyorsun. Düşünmen gerekiyor. Acaba ne yapabilirim? Değil mi? Üretkenliğe teşvik ediyor aslında bizi. Merak duygumuzu da geliştiriyor. Bir anda aklına bir şey gelebilir. Yani yaratıcılığımızı geliştiriyor, değil mi?
İlk bası neydi acaba?
Evet. İnsan en iyi misafiri kim? Kendisidir, değil mi? Yusuf Asaf, topla oynayabilirsin.
İlk bası neydi?
Top arkada oğlum. Güç denemesi mi yapıyorsun? Taşı kaldırdı. Onu yavaşça indir, yavaşça indir, yavaşça yavaşça. Ayağını düşürme.
Acaba ilk bası neydi ya?
Hay topu al gel. Top var orada bak. Bak. Futbol topu var.
İlk bası neydi?
Neyin ilk başı?
Bunu böyle miydi?
Evet öyleydi. Ne? İ harfi koyuyoruz. F'nin yanındaki bak Fidan'ın.
Bunu aynısı yakamadı diye böyle yaptım.
Şu İ harfi şuraya yaz. Evet, İ harfi ekliyoruz oraya.
Bir tane kaldı. Onu da şöyle yapayım. Tamam. Burada yer kalmadı diye onu buraya yaptım da.
Evet Fidan Deniz. Hı, tamam, bir şey olmaz. Şu atölyemizi göstereyim.
Fidan D Fidan Deniz.
Malzemelerimiz. Bayağı eşya var burada.
Fidan Deniz.
Hadi Azra sen de yap.
Şimdi babama adı kaldı. Onu da
Başka sayfaya yapabilirsin.
kırmızıyla yapacağım. Babamın adını.
Evet, bizim kız okuma yazmaya geçti. İsimleri yazıyor. Serbest etkinlik yapıyoruz galiba.
Hani
Boyalarla ama, değil mi? Resim çizdik. Boyalarla resimleri boyadık. İsimleri yazıyor Fidan Deniz.
nasıl
Ha, baba mı yazacaksın sen? Babanın ismi? Yunus. Bu baba kelimesi. Ba, ba. Evet, bir tane daha ne ekliyoruz oraya?
A.
Aferin. Peki anne ismini, kelimesini yazmayı biliyor musun? Anne. A. İki tane N, bir de E harfi.
Benim ismimin aynısı. A.
Evet.
Ondan sonra bu.
Evet. Tamam, yeterli bu kadar şimdilik.
Geçeceğim
Evet, başka ne yapıyoruz?
El baskısı da yapabiliriz.
El baskısı.
Evet, başka bir sayfa aç kızım. Artık kurudu zaten, şöyle göstereyim. Oraya geleyim mi?
Bunlar kurumamış.
Ben buradan gösterelim şöyle Fidan Deniz'in çalışmasını. Fidan Deniz'in sulu boya ve parmak boyası çalışması. Bakayım.
Bu kimin hamuru?
Gösteriyorum kızım. Şöyle. Heh. İsmini de yazdı. Çok güzel olmuş.
Babası
Şimdi ne yapıyoruz? Arka sayfaya geç.
Tamam.
Açıyor musun öbür sayfayı?
Açıyorum. Bu kurumamış. Dikkatlice mi yapsam? Elleme, elleme kitabı.
Hayır. Devam ediyoruz. Fidan Deniz
Türk bayrağı yapacağım.
hamurla Türk bayrağı yapacak.
Evet.
Çok ısrar etti.
Sen atmışsın. Hayır.
Diğer oklavayı deneyebilirsin.
Yok, bu oklabayla asacağım. Önce Türk bayrağı kesin hamuru asıyoruz.
Evet.
Ederim, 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 ederim. Tamam. Ondan sonra kesiyoruz.
Evet, tarif veriyor bize Fidan Deniz. Türk bayrağı nasıl yapılır?
Kesiyoruz. Evet.
Türk bayrağı şekli nasıl oluyor?
Yapacağım.
Şekli nasıl oluyor?
Ederim.
Şekli nasıl oluyor Fidan Deniz?
Ederim. Ederim.
Dikdörtgende mi? Tam kare değil. Neymiş dikdörtgen?
Balık
Oklavayla daha güzel açılır bence. Azra oklavayı ver ablana. Yazel, senin oklavan nerede? Yazel, oklavanı verir misin?
Önce
Ne yapıyorsun?
<laughs> çataldan kesmeyi deniyorum.
Bak kardeşin sana bıçak getirdi. Sağ ol Azra'cığım.
Çok bak.
Biraz daha açsaydın.
Çok yeter.
Biraz büyük olsun. Yazel, sen gel buraya otur. Bakayım nasıl yapacaksın. Evet. Peki diğer büyük parçaya ne yapacaksın?
Öbüründen de daha büyük yapacağım.
Ha, bir büyük bir küçük mü yapacaksın? Tamam.
Bir büyük bir küçük. Şimdi bu hazır. Şimdi onu yapacağım. Beyazdan yapacağım.
Evet, üstüne ne koyacaksın?
Beyazdan ay dede ve yıldız.
Şimdi bunu böyle yapıyorum. Onu vermem.
Aa Yusuf Asaf, hadi yem at hayvanlara. Bak horoz acıkmış. Yem istiyor. Bak orada topumuz da var oğlum.
Kitabımı ne yaptın?
Aa, evet.
Yıldızı da yapıyorum.
Türk bayrağımız bizim hangi renk?
Güneş gibi yapmış.
Neyden oluşuyor?
Kırmızı.
Evet.
Ve ay dedi de beyaz oldu.
Çatalla da yapmış bile.
Yıldızlı değil mi? Neymiş?
Bir daha çatalma yaparsa ve beyaz.
Kırmızı. Al rengi değil mi? Kırmızı.
Ve hamurlar düşündüğüm
Fidan Deniz bayrak yapmaya devam ediyor. Aa Yusuf Asaf, yağmur geliyor. Rüzgar esiyor. Rüzgar.
Ay!
Yusuf Asaf bak orada kedi gelmiş.
Yağmur yağmur. Yağmur
Evet aferin, bir tane yapmışsın.
yağmur.
Evet.
Ay,
Al, al yıldızlı Türk bayrağımız var.
yağmuru çok severim.
Evet. Çok sevindiler. <laughs>
Çok severim.
Yusuf Asaf.
Ben yağmuru çok severim. Türk bayrağım bitecek.
Yağmuru çok seviyoruz.
Şimdi ay dede kaldı.
Evet, yıldız yapmış. Aferin sana.
Ben severim yağmuru. Ben de.
Aferin kızıma.
Ben de güneş yapacağım. Ondan sonra da çubuklarını yapacağım. Bu şekilde. Ya bu şey verebilir misin?
Bir tane daha mı yapıyorsun Türk bayrağı?
Bak bir şey verebilir misin?
Evet.
İki tane yapacağım. Bir şey verebilir misiniz?
Bıçak tehlikeli ama.
Bunları dilimleyeceğim de. Bakın Türk bayraklarımıza.
Evet bakıyoruz.
Aa, bakın be.
Ablanın Türk bayraklarına. 23 Nisan'da yaklaşıyor.
Ayağı sıktılar.
Bir sonraki videomuz 23 Nisan'la ilgili olacak.
Evet. Ama bununkini de yapak. Bir tane kaldı. Denizin yeni malzemeleri geldi.
Evet. Tutacak yerini de yapıyor ablası. Yusuf Asaf. Sen de yapacak mısın büyüyünce?
Tamam. Denizin yeni hoplabaşı geldi.
Bu kadar bitti. Türk bayrağımız hazır.
Onunla da hamur açıyor.
Evet.
Buradan seslenelim o zaman.
Evet.
23 Nisan yaklaşıyor.
İşte.
Hayır hayır o değil. Bütün çocukların çocuk bayramı kutlu olsun değil mi?
Evet. Kutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun. Tüm dünya çocuklarının çocuk bayramı kutlu olsun.
Evet. Evet.
Sizin de çocuk bayramınız kutlu olsun.
Evet.
Atatürk çocuklara armağan etmiş değil mi 23 Nisan'ı?
Evet.
Evet.
Bizi herkese.
Evet o zaman bir sonraki videomuzda evet. Bir sonraki videomuzda ne yapıyoruz?
Herkese.
23 Nisan etkinlikleri yapıyoruz.
Evet. Evet.
Evet.
Etkinlikte baba yapıyoruz.
O zaman bir sonraki videomuzda görüşürüz.
Beğenirseniz siz de bizim de bir Türk bayraklar.
Eklini yapabilirsiniz. Bay bay arkadaşlar.
Evet. Kendinize çok iyi bakın.
Evet.
Hoşça kalın.
Sıkmayın.
<laughs> Dışarıya çıkmayın, değil mi?
Çıkmayın. Evet, dışarıya sıkmayın. Hastalık var. Evet. Başta şatı da.